Dünyanın en uzun insanları listesine hoş geldiniz. Araştırmalara göre boy uzunluğu yüzde doksan oranında genler tarafından belirlenmektedir. Nihai yetişkin uzunluğu on beş yirmi yaşlarında ulaşılır. Kadınlar on beş on yedi yaşları arasında ve erkekler on sekiz yirmi bir yaşları arasında tam uzunluklarına erişirler. Kadınlar ortalama olarak erkeklerden on iki on beş santim daha kısadırlar genel olarak. Anormal uzunluklar ise genellikle devlik veya cücelik sonucu oluşurlar. Modern tarihin en uzun insanı iki metre yetmiş iki santim ile Robert Wadlow olup günümüzde yaşayan en uzun insan ise iki metre elli bir santim ile Sultan Kösen'dir. Dünyanın en uzun kadını ise iki metre kırk iki santim ile Zeng Jinlian'dır. En kısa insanı ise dünyanın elli dört virgül altı santim ile Chandra Bahadur Dangi'dir. Evet, sizler için derlediğim dünyanın en uzun kadın ve adamlarından oluşan listemiz. Zheng Junkai, bin dokuz yüz altmış altı doğumlu olup Çin'de doğmuştur. iki metre kırk iki santimetredir boyu. Çin'in en uzun adamıdır. Rumeysa Gelgi, iki metre on üç santimetre boyunda, Karabük'te bin dokuz yüz doksan yedi yılında beş nokta dokuz kilogram ağırlığında ve elli dokuz santim boyunda dünyaya gelmiştir. Guinness Rekorlar kitabına dünyanın en uzun boylu genç kızı olarak girmiştir. Gabriel Estevão Mangione, bin dokuz yüz kırk dört doğumlu Gabriel, Mozambik'te doğmuştur. iki metre kırk altı santimdir boyu. kırk beş yaşında vefat etmiştir. Margo Dydek, bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Polonya'da doğmuştur. iki metre on sekiz santimetre boyuyla Bayan Basketbol Ligi'nin en uzun boylu sporcusu olmuştur. Tüm zamanların en iyi blok ve defans yapan oyuncusu olarak tarihe geçmiştir. Julius Koch, bin sekiz yüz yetmiş iki Almanya doğumludur. Boyu iki metre kırk altı santimetredir. Belçika Doğa Tarihi Müzesi'nde iskeleti sergilenmektedir. Sandy Allen, bin dokuz yüz elli beş A B D doğumludur. Boyu iki metre otuz bir santimetredir. Yaşadığı yıllarda dünyanın en uzun kadınıydı. Morteza Mehrzad, bin dokuz yüz seksen iki İran doğumludur. Boyu iki metre kırk altı santimetredir. İran'ın en uzun adamı ve Paralimpik oyunlarında İran'a altın madalya kazandırmıştır. Rio iki bin on altı. Yao Defan, bin dokuz yüz yetmiş iki Çin doğumludur. Boyu iki metre otuz dört santimdir. En uzun süre yaşayanlardan biridir. İbrahim Takayullah, bin dokuz yüz seksen iki Fas doğumludur. Boyu iki metre kırk altı santimdir. Dünyanın en büyük ayaklarına sahiptir. otuz sekiz santimetre.
Jane Bunford bin sekiz yüz doksan beş İngiltere doğumludur. Boyu iki metre kırk bir santimdir. Öldüğünde en uzun İngiliz ve dünyanın en uzun kadınıydı. Kendisine ait maalesef herhangi bir fotoğrafı yoktur. Patrick Cotter O'Brien bin yedi yüz altmış İrlanda doğumludur. Boyu iki metre kırk altı santimdir. O zaman kaydedilen en uzun insandır. İskelet incelemesinden kesin veriler elde edilmiştir ve iskeleti Londra'da Tıp Müzesi'nde sergilenmektedir. Anna Heinig Bates bin sekiz yüz kırk altı Kanada doğumludur. Boyu iki metre kırk üç santimdir. Eşi de kendisi gibi uzun olan Anna Martin ile evlenmiştir. Onun boyu da iki metre otuz iki santimdir. En uzun evli çift olmuştur. Vikas Uppal bin dokuz yüz seksen altı Hindistan doğumludur. Boyu iki metre kırk altı santimdir. Guinness tarafından resmi olarak kayıt edilmemiştir. Zeng Jinlian bin dokuz yüz altmış dört Çin doğumludur. Boyu iki metre kırk sekiz santimdir. Guinness Dünya Rekorları tarafından kaydedilen en uzun kadındır. Jinnat Ali bin dokuz yüz doksan altı Bangladeş doğumludur. Boyu iki metre kırk dokuz santimdir. Guinness tarafından resmi olarak ölçülmemiştir. Trijntje Keever bin altı yüz on altı yıllarında yaşamış Hollandalıdır. Boyu iki metre elli dört santimdir. Tarihin en uzun kadınlarından birisidir. Ancak bilgilerin netliği tartışmalıdır. Sultan Kösen bin dokuz yüz seksen iki Türkiye doğumludur. Boyu iki metre elli bir santimdir. iki bin dokuzdan bu yana dünyanın yaşayan en uzun insanıdır. otuz altı buçuk santimetre ile en büyük ikinci ayak ve yirmi yedi buçuk santimetre ile en büyük ellere sahiptir. Edouard Beaupré bin sekiz yüz seksen bir Kanada doğumludur. Boyu iki metre elli bir santimdir. En uzun sirk göstericisi ve en güçlü güreşçidir. Väinö Myllyrinne bin dokuz yüz dokuz Finlandiya doğumludur. Boyu iki metre elli iki santimetredir. Yaşadığı dönemde en uzun kişiydi. Finlandiya ordusunun en uzun askeriydi. Profesyonel bir güreşçi ve sirk sanatçısı olarak Avrupa'yı dolaşmıştır. Leonid Stadnyk bin dokuz yüz altmış dokuz Ukrayna doğumludur. Boyu iki metre elli yedi santimdir. Guinness tarafından resmi olarak kayıtlara geçmemiştir. Evet, listemizin sonuna geldik. Dünyanın en uzun insanı Robert Wadlow bin dokuz yüz on sekiz A B D doğumludur. Boyu iki metre yetmiş iki santimdir. Dünyanın en uzun insanıdır. Guinness Rekorlar Kitabı tarafından onaylanmıştır. bin dokuz yüz kırkta yirmi iki yaşındayken vefat etmiştir. Tabutu yaklaşık olarak yarım ton ağırlığında geliyormuş.